Merhabalar, iyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle bir tane güzel bir yazmamın üzerine nasıl bir model yaparım diye düşünürken aklıma çok güzel laleler geldi arkadaşlar. Boncuk laleler. Ve size ekleme şeklini göstermek istiyorum. Kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olur, videomun sonunda videomu beğenirseniz beğeni atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Arkadaşlar, beğenileriniz benim için çok önemli. Önerilenlere düşmemiz için beğeni atmanız şart arkadaşlar. Bana o kadar destek olursanız sadece beğeni ataraktan, yorum yazaraktan çok mutlu olurum diyerekten videoma başlıyorum. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Çok sık da değil, çok seyrek de değil. Böyle bir model düşündüm, yapmak istedim. Yine yazmamda rengarenk olduğu için ipimiz bu şekilde arkadaşlar. Biraz koyu yeşil, yedi yüz otuz ama gerçekten çok güzel. Leylak marka. Esnek bir ip arkadaşlar. Umarım sizler de kullanırsınız diyerekten başlıyorum. Yine üç tane zürafamı yapıyorum. üç tane yuvamı yaptım. Karşıdaki pırpırımın üzerine ipimi attım. Bu şekilde. Buraya iki tane pırpır yapacağım.
Ben suni ipekleri hiç denemedim arkadaşlar ama en kısa zamanda denemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Bu yaprağımı oluşturuyorum. Bir tane pırpırımı yapıyorum. Pırpırımı tutaraktan ipimi sabitliyorum. Tutmadan yaparsanız arkadaşlar uzar, incecik kalır pırpırımız. Onun için tutaraktan çekiyorum. Aramızda yeni öğrenenler de olabileceğini düşündüğüm için yaparken bazı püf noktalarını da vermeye çalışıyorum iğne oyası hakkında. Yaprağımı oluşturdum. Tekrardan bir tane orta boyda pırpırımı yaptım. Yine üç tane zürafamı yapıyorum. Zürafa yaparken de arkadaşlar Facebook'tan çok soran oluyor. Düzgün olmuyor diye. Tam düz arkadaşlar ayarlayın bu şekilde. Tam düzüne bu şekilde çektiğiniz zaman zürafalarınız da çok güzel olur. Şimdi yine karşıdaki pırpırıma geçiyorum. Burada da yine aynı şekilde arkadaşlar ayarlıyorum. Ama elimle tutuyorum. Yoksa bura yine aynı ince bir şekilde kalır. Yaptığımız pırpır kendini göstermez. Şimdi arkadaşlar bir tane rengimi ekleyeceğim. Daha önceden ben bu yazmadan sipariş almıştım. Yine boncuk eklemiştim. Bu yazmaya boncuklu model çok güzel gidiyor. Hemen boncuğumu taktım. Züraf şeyim pırpırımın içerisine iki defa başına doladım. Dikkatli bir şekilde Sabitledim. Tek tek de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Buralara da ekleyebilirsiniz. Ya da bir boş bir dolu da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Sizin isteğinize kalmış bir şey. Burayı ayarlıyorum. Tekrardan yaprağımı yapıyorum. Bir tane pırpırımı ekliyorum. Videoyu tekrar tekrar oynatmamanız için bir tane daha göstereyim arkadaşlar. Yine üç tane araya zürafa ekliyorum. Dördüncü zürafam yuva şeklinde. İki tane pırpırımı ekliyorum. Sizlere de fikir olur arkadaşlar, yazma yapmak, başlamak istediğiniz zaman. Ben genelde yazmaların üzerinde model yapıyorum. Çünkü benim bilene arasına ne koysam ne yapsam ara kısımlarına diye düşünüyorum. Bu size daha kolaylık olur diye düşünüyorum. Onun için abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayınız. Bundan sonraki paylaşacağım videolardan haberdar olabilmek için.
Aynı işlemi tekrarlıyorum. Tekrardan yaprağımızı yapıyorum. Evet arkadaşlar, son bölümüne geldim. Bir tane daha boncuk eklemesini yapayım. Yine araya üç tane zürafa yaptım. Bu ara kısmını da tamam ayarlamanız gerekiyor arkadaşlar. Sönük durmaması için. Tam düzgün durması için. Evet arkadaşlar, bir tane yeşilimden ekliyorum. İğnemden geçirdim. Şöyle sıfırını ayarlıyorum. Orayı sıkıca tutuyorum. Başına iki defa da dolayabilirsiniz. Tek de dolayabilirsiniz. Bu sizin attığınız düğme sağlamlık olması için. Çünkü Facebook'tan, Instagram'dan çok sorular geliyor. Düğümüm sağlam olmuyor, geri bırakıyor gibi ya da gevşiyor, sökülüyor gibi.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bugün sizlere böyle bir modelimin yapımını göstermek istedim. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum. İnşallah buraya kadar izlemişsinizdir. Videomu beğeni atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar.